Bir kişinin şizofreni olduğunu anlamak için dikkat edilmesi gereken en temel belirtiler şunlardır. Birinci, gerçekle bağlantının kopması. Sanrılar, hezeyanlar, olmayan şeylere inanmak. Örneğin, takip ediyorlar veya ben çok özel güçlere sahibim gibi gerçek dışı ve sarsılmaz düşünceler. Halüsinasyonlar, gerçekte var olmayan şeyler görmek, duymak veya hissetmek. En sık görüleni, olmayan duymalıdır. İkinci, düşünce ve davranışlarda dağınıklık. Anlaşılmaz konuşmalar, konudan konuya atlayan, mantıksız ve dağınık cümleler kurmak. Garip davranışlar, anlamsız hareketler yapmak veya duruma uygun olmayan tepkiler vermek. Üçüncü, duygu ve motivasyon kaybı. Duygusuzluk, yüz ifadesinin ve ses tonunun tek düze olması, duygularını gösterememek. İsteksizlik, eskiden keyif aldığı şeylere karşı ilgi duymamak, sosyal hayattan ve kişisel bakımdan uzaklaşmak. Bu belirtilerin hepsi veya birkaçı kişinin hayatını ve ilişkilerini ciddi şekilde etkiliyorsa bir uzmana danışmak şarttır. Unutmayın, teşhisi sadece bir psikiyatrist koyabilir. Böyle videolar için abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.